Merhaba sevgili dostlar. Bu Webasto sobayı biraz ilerlettim kurulumunu. Yani şey kaldı bir tek. Duvara delik açması egzost için. Şu sıcak hava borusunu da taktım ama yani enteresan. Egzostun şu ucu susturucu herhalde. O nedense yani gevşek. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum ya. Dur bakalım onu bir yere. Önce bir deliği açıp sabitleyeyim. Yani toparlanıyorum. Kışa hazırlanıyoruz. Tahtaları kesiyorum falan, o kapının önünde kalmış. Çalışmalara devam ediyoruz sevgili dostlar. Vallahi durumlar iç açıcı değil yani genel anlamda. Yapacak da bir şeyimiz yok. Söyledik ettik yıllarca. Bağırdık çağırdık, o oldu bu oldu. Biz suçlu olduk, biz tukaka olduk. Ama kimse dinlemedi yani. Kimse ya, bizim milletin sorunu bu zaten. Her boku bildiğini zannediyor. Hani aklı yok, fikri çok. O yüzden kaybediyoruz abi. Ya kardeşim ben bak bu kanalın başından beri söylüyorum yani, bana çiklet balıkları hakkında bir şeyler soruyorlar. Bilmiyorum kardeşim. Yani bilmiyorum yani, bilmek zorunda mıyım amına koyayım? Böyle bir zorunluluk mu var? Veya ben bilmediğim halde biliyorum diyor muyum bir şeyi? Bilmiyorum ya. Bak bu sobayı da kurulumunu da bilmiyorum yani, kendim çözüyorum. Hani affedersin, ibneler bir şey koymuş. Kullanım kılavuzu hesabı. Kurulumla ilgili bir şey yok amına koyayım içine. Nasıl bir yani canlı bu Çinlilerde? <laughs> Hani yapacak bir şey yok. Bilmediğin şeye bilmiyorum diyeceksin kardeşim. Biliyormuş gibi yapmaya çalışmayacaksın yani. Hani bilmemek cehalet değil kardeşim. Ya bunu karıştırıyorlar ya. En büyük yani bak en kritik nokta bizim millet bilmemeyi cehalet zannediyorlar. Halbuki öyle bir şey değil. Hani okula gitmemeyi cehalet zannediyorlar. Bütün problem buradan çıkıyor ya. Yani ordinaryüs profesör de olup cahil olabilirsin yani. Böyle bir şey var yani. Bu bir gerçek. Hani cehalet bir kanser gibi, hastalık gibi yani. En kral okumuş, en zeki adama bile bulaşabiliyor yani. Hani bunu artık anlayın be kardeşler, dostlar, abiler, ablalar, teyzeler. Oyuna devam. Hadi Allah'a emanet. Ana bu ne lan? Kümesi açtım, fırtına çıktı. Yanıyordu hava. Evet bu belliydi abi bu ya. Bu dünden belliydi. Çarşı pazar karıştı burada. Belliydi. Mor sinekli dişi. Evet abi. Açıktan 3 dişi. 3 erkek boşta Osman abi. Şimdi nazik bir hareketle bileziklerini alacağım. Yapacak bir şey yok. Hadi Allah'a emanet.
Evet dostlar, mor sinekli dişi geldiğinden beri işte bu kadar yaşatabildik. Burada fasulyeyi unutmuş gitmişler ve bu da pişmiş yani. Annem bahçe fasulyesi yapıyor. Herhalde bitti. Kapadım ya. Kahveye gideceğim. Fırtına çıktı ya. Dinsin bakalım, şu havayı mı bozacak, ne yapacak, burada belli olmuyor ya. Elimizi ayağımızı yıkayalım. Bilezikleri çıkardık. Gerçi bir şey. Yani kötü bir sahne oluşmuyor. Kan man akmıyor da. Yani sonuçta nazik hareket dediğin ayakları kesiyorsun mecbur. Durum şekil bu. Hadi Allah'a emanet. Ya dün işte araba aynen orada duruyor. Bunlar da gidiyor arabanın altına giriyor. Hangisi? Şu ya şu. Bu tüyleri kısa bak. Sekiyor ya arkadaş, arabaya biniyorum, ses yapıyorum, kapıya vuruyorum. Hani arabayı çalıştırıyorum, hemen kalkmıyorum, bekliyorum. Yavaş yavaş, Allah'tan korktuğum için, bildiğim için yavaş bir kalktım, bu ciyakladı. Geri aldım hemen. Şimdi korkuyordum, gözükmüyor. Beni görünce saklanıyormuş çekindiğinden. Yani ikisini bir gördüm, içim rahat etti ya. Ona bir şey süreyim, krem süreyim. Hadi Allah'a emanet. Vallahi şimdi dün rahat uyuyamadım ya. Vallahi kas katı kasılmışım, belim tutulmuş. Kayfeye gidiyorum. Bak ne oluyor lan?
Tren geçiyor orada.
Üç Arap erkek, bir mor sinekli erkek. Yani şakşuka bu tarafta ya. Oradan salladı mı buraya kaçıyorlar. Olmuyor yani. Hadi Allah'a emanet. Burası Ayancık Çamurca plajı. Harika bir plaj. Tavsiye ediyorum yani gelenlere. Ama abi dediğim gibi yani yola uyuz oldum ya. Yol çok bozuk, sel geldi diyorlar, bilmem ne diyorlar. 6-7 sene önce gelenler de var ailemize. Ha hep öyleydi, hep öyleydi. Bu şekil bu. Merhaba sevgili dostlar. Yine atölyemizdeyiz. Atölye. Atölye işte man cave falan filan. Durun size dur lan. Şeyi göstereyim ya. Ya bu eşcinsel deneyimden sonra kümes değiştirdik ya buna. Ama sanki eşi olmuş gibiler lan. Hani kavga etmiyorlar hiç. Şunlar da sanki olmuş gibi, biliyor musun? Olsun abi, yapacak bir şey yok. Bunun eşi gitti işte. Eşi gibi olan mor sinekli dişi. Burada iyi ya sistem. Sistem makina. Tabii. Bak.
Uyumlular. Kavga etmiyorlar. Ama biraz çabuk yani, kanatlarınız tutulmasın. Durum şekil burada böyle. Atölyeye geçelim sizinle. Işığı yanık bırakıyorum ki görsünler yemi. Yesinler. Atölyeye güneş doğuyor ya akşamları. Ve bastoyu yapıyorum işte, duvarı deleceğim. Hala düşünüyorum bir yanlışlık yapmayayım diye. Kızlara 3 boyutlu kalem almıştım. 3 boyutlu yazıcı kalem. Onun birine el koydum. <laughs> İkisi de burada kaldı ya. Atölyemiz iyi. Bir sıkıntı yok çok şükür. Yani bak burada hemen ışığı yakabiliyoruz. Ama işte düzenleme tam gaz devam ediyor bir şekilde. Hala bitiremedik yani. Bitiremiyoruz abi, yoğunuz. Acele etmiyorum bir de ya. Ama kendimi ne kasacağım ya. Yani atlı mı kovalıyor? Yani bak ha, bir de bunu da bahsedeyim videolarda. Belki duyan olur, duymayan olur. Abi bugün Ayancı'ya gittik işte. Ayancı'yı da gösterdim. Yollar bozuktu, şikayetçi oldum yollardan. Dur öne çevireyim. Yani işte hanımın ikamet başvurusunu yapmıştık ya geçen. Onunla ilgili işte polis gelmişti şeye, tahkikata. Vatandaş olacak ya en sonunda. 8 ayı falan kaldı hani. Geliyor bakıyor hani gerçekten evli mi bunlar? Çoluk var mı? Çocuk var mı hakikaten? Ulan görmüyor musun sistemde? Burada diyor 2 çocuk gözüküyor sistemde diyor. <laughs> Ya bunları ben kafama göre mi yazdım oraya yani? Öyle bir şey var mı ya? Sistemin işte yanlışlıkla, sistem kendi sistemine güvenmiyor yani. Öyle bir şey. Ya yok, dalga geçmiyorum ama enteresan, komik yani. Hani şimdi diyorum ya hep videolarda da, daha önce de söyledim. Hani ben bir şey derim, biri uyuz olur yani. Hani çünkü karşılıklı konuşmuyoruz kardeşim. Ben burada bir telefona bakıyorum yani. Hani şu anda kendimi görüyorum telefonda da. Yani kendime nasıl davranıyorsam o şekilde konuşuyorum yani. Kendimle hani nasılsam, hani bir insan kendi kendine nasıl konuşursa öyle konuşuyorum. Hani kimisi uyuz olur, kimisi sevmez, kimisi düşman olur ki bu ülkemizde olan şeyler. Hani diyorum ki beni öyle yargılamayın yani. Polis çağırmış mesela. Yine dedim lan bir yavşan biri şikayet mi etti yine? Hayırdır yani falan. Eve gelmişler falan. Lan dedim herhalde hanımın tahkikatıyla ilgilidir falan ki gittik öyleymiş. Ha bak yine söylüyorum, ben o şikayetten sonra Facebook kullanmıyorum. Yani benim hesaplarım hacklendi sevgili dostlar. Bunu buradan kamuoyuna hani kayda geçireyim sözlü olarak, yani böyle canlı kanlı.
Hesaplarım hackli. Bak Facebook'umu kapattım. Uygulamayı sildim telefonumdan. Çünkü emekli amca mekanı Facebook yani. Sildim. Ulan bir baktım bir daha açılmış yani. Hani demek ki hackli değil mi? Şifresini de değiştirdim, yine açılmış. Demek ki çözüyor bunu çözebilen yani. Instagram'ım keza öyle. Yani hani biri bir şeyler şikayet eder falan filan, beni ilgilendirmiyor. Ben zaten Facebook'a yazdım da bunu yani. Hani öyle hainlik falan filan düşünen varsa buradan duyurulur yani. Beni alakadar etmiyor. Kamuoyunu uyandırayım hesabı yani hani. Kuşlar iyi abi, kuşlar iyi gidiyor. Makine Kimya Enstitüsü. Durumları iyi. Bugün de iyi denize girdik. Güzel lan. Yani Ayancık'tan, Karadeniz'den böyle bir performans, ben şaşırdım yani 40 yaşında. Beklemiyordum yani. Hani Şile de beni çok şaşırtmıştı. Doğu'yla gitmiştik. Ama burası harbiden şaşırttı yani. Harbiden koy yani. Tertemiz, çarşaf gibi, limonata gibi. Durum şekilde bu yani. Seviyorum sizleri. Umarım iyisinizdir. Yani ne diyeyim yani, başka iyi dileklerden, iyi temennilerden başka bir şey yapamıyoruz sevgili dostlar. Yapacak bir şey yok. Ortam Matrix yani. Hadi Allah'a emanet. Merhaba sevgili dostlar. Selamünaleyküm. Bildiğiniz üzere uzun yıllardır Afrika ile iş yapıyorum. Yani önce Marrakeş'te, Fas'ta başlayan ticaret maceramız daha aşağılara, Kamerunlara ilerledi. Valla Fas'ta çok başarılı olamadık. Yani talihsizlikler geldi başımıza çeşitli çeşitli. Uzun uzun anlatmak istemiyorum ama Kamerun'da başarılı olduk çok şükür. Bu Kamerun mevzunda da eşime, Kamerunlu biri olarak çok teşekkür ediyorum. Bana çok büyük yardımları dokundu. Şimdi kendi apartmanımızı almış bulunmaktayız. Apartman bu. Ticaretimiz falan çok iyi Allah'a şükür. Tabii ki Afrika ile ilgili yatırım fikirleri olan her şeyi, her fikri, her yatırımcıyı dinlemek isterim, değerlendirmek isterim. Bu konuda ciddiyim. Yolunuz düşerse Kamerun'a beklerim. Fas'la ilgili de bazı projeler var. Onlara da, yani Fas'la ilgili projeleri olanlar da bana ulaşabilirler. Numaram 0553 856 64 37. Her türlü yardımcı da oluruz. Bir güzel fikriniz varsa yatırım da yaparız. Sorun yok. Para konusunda hiçbir sorunumuz yok çok şükür. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.